Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Erkin'le birlikte bir pazar gezisi gibi bir şey yapacağız. Pek değil ama yine fazla gezmeye çalışacağız. Şu an bisikletin kontrollerini falan yapıyorum. Lastiklerin havasını. Ben Erkin'in evine kadar kendi evimden bir 5 kilometre falan geldim. Bu kadar. İşte. Gel. Yavaş yavaş gezimize başlıyoruz. Erkin burada. Erkin'le yavaş yavaş gezimize başlıyoruz. Gel Erkin. İnşallah sesim iyi geliyordur. Daha demin başlangıç videosunu kontrol ettim sesim iyi geliyor mu diye. Bayağı iyi geliyordu. Videomu başlıyorum. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Erkin, senin YouTube kanalın var mı?
Ne?
YouTube kanalın var mı?
Hayır.
Tamam.
Araba geliyor. Yani.
Eğer Erkin'le bu serimizi, seri gibi bir şey değil ama çocuk hava attı bana ya. Sen bana mı hava? <laughs> Bu arada yarış bisikletiyleyim bugün. Basmıyorum biraz sizinle konuşacağım diye. Erkin'le önden gitsin. Onu çekeceğim. Sesim inşallah iyi geliyordur. Şöyle mikrofona da konuşayım biraz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu durduruyorum. Kırmızı ışık bitsin falan açacağım. Neyse, bay bay. Devam ediyoruz. Kırmızı ışık da falan bekletmeyin diye. Çok hızlı gittim yani. O kaldırım kasis gibi. O bize.
Abi artık 3 oluyor.
Bir dakika. Neyse, ben videoyu kapatayım. 7 dakika falan oldu. Uzattım iyice lafı. Eğer sesim yerine sadece videoyu dinlemek isteyenler varsa sesi kısıp dinlesin. Erkin bir dur kanka, bir şey diyeceğim. <laughs> Değişik bir yere gideceğiz bugün. Erkin, görüşürüz arkadaşlar. Video benim kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olun alıyor arkadaşlar.
Görüşürüz. Aa, evet, Erkin'in kanalı açarsa onu da abone olun. Hadi bay bay.
Hayır, açmayacağım arkadaşlar.
<laughs> Neyse, hadi bay bay arkadaşlar.